Ve bugün itibariyle startımızı veriyoruz adaylarımızla birlikte.
on dört Mayıs genel seçimlerine yirmi dokuz gün kala C H P Edirne Milletvekili adayları sahaya indi.
Memlekette her şey çok güzel olacak. Bir otuz gün sabredin.
Parti binası önünde toplanan adaylar kentteki esnaf ve vatandaşlarla buluştu. C H P Edirne İl Başkanı Samet Kahraman, İl Başkanlığı önünde yaptığı açıklamada geçen hafta adaylık sürecinin tamamlandığını belirterek bugün startımızı veriyoruz dedi.
Geçen hafta adaylık sürecimiz tamamlandı. Dört adayı, adayımız kesinleşti ve bugün itibariyle startımızı veriyoruz adaylarımızla birlikte. Bugün merkez ilçede ve Uzunköprü'de başlıyoruz. Tüm ilçelerde aday arkadaşlarımızla beraber çalışmalarımızı yapacağız. Bugün itibariyle yirmi dokuz günümüz kaldı iktidara. Biz buna çok inanıyoruz. Buradan da çok ciddi bir oyla katkı yapacağımızı düşünüyoruz. Bunun için de var gücümüzle çalışacağız.
Bu süreçte e, bütün Edirne'de ulaşabildiğimiz herkese ulaşmaya çalışacağız. E, sizlere de destekleriniz için ve örgütümüze çok teşekkür ediyorum. Hayırlısı olsun hepimiz için.
Sıkılmadık el bırakmayacağız. Hedefimiz mutlak iktidar. Cumhurbaşkanımızın, genel başkanımızı Cumhurbaşkanı yapmak. Buradan çok ciddi bir katkı sunacağız il başkanımın da söylediği gibi. Ee, başlıyoruz. Hayırlısı olsun.
yirmi yedi yıldan beri kooperatifçilik ve aynı zamanda da genel merkezde e, Kooperatifler Genel Başkanı olarak devam ediyorum. Tabii ki biz de aynı diğer vekil adaylarımın söylediği gibi çalışmaya devam edeceğiz. Kırsalda gitmediğimiz e, köy kalmayacak, sıkmadığımız el kalmayacak.
Bereketli tarlalardan lezzetli sofralara. Bir yağ ayçiçek yağı ve Birma margarin. Trakya Birlik'ten.
Hayırlı işler.